Evet, merhabalar Hasan Bey. Size nasıl hitap etmeliyim öncelikle? Yani hem arkadaşımsınız geçmişten, Hasan Bey mi diyeyim, Üstad mı diyeyim, Sayın Mesih mi diyeyim? Nasıl bir hitap tarzını tercih edersiniz?
Ya estağfurullah, dilediğiniz gibi. Nasıl isterseniz.
Peki o zaman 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 öyle, zaman zaman böyle yapayım. Şimdi bu koronavirüs çok tartışılıyor ve ben görüyorum, internetten de takip ediyorum, sosyal medyadan veya televizyonlardan. İnsanlar din adamlarına şunu sormaya başladılar. Koronavirüs kıyamet alameti mi? Sizin de bu konuda Twitter'da paylaşımlarınızı gördüm ama öncelikle böyle bir kıyamet alameti var mı koronavirüs benzeri?
Yani gerek kutsal kitaplarda gerek dini kitaplarda diyelim, kıyamet alametleri sayılır. İşte doğal afetlerin, savaşların, doğal afetlerin çoğalacağı, artacağı kıyamet alameti olarak zikredilir oralarda. Din adamları da ondan dolayı bir deprem olunca, bir sel olunca, bir tsunami olunca veya işte koronavirüsü benzeri bir salgın hastalık çıkınca kıyamet alameti veriyorlar. Bu oradan geliyor yani.
Belki de şeyden geliyor biraz da, kıyamet olunca bütün insanlık bir şekilde yok olacak ve yeniden doğuş olacak ya. Bu virüsle de sanki bütün dünya nüfusu ölebilir. Bu da bir kıyamet denilebilir. Ama Kur'an'daki kıyamet daha başka bir şey galiba. Yer yarıldı, gök çatladı. Hani böyle tanımlamaları var. Ama onlar gerçekten Kur'an'da mı var, biraz hadislerde mi var?
Yani Kur'an'da veya diğer kutsal kitaplarda bahsedilen kıyamet, Tevrat'ta, İncil'de kainatın yok olması, sadece dünyanın değil, yani bütün evrenin yok olmasıdır.
Anladım, doğru. O zaman bir virüsle değil, virüs sadece bunun bir parçası olabilir en fazla. Her üç kitaba göre de. Aslında doğru söylüyorsunuz. Kendinizi Mesih olarak duyurduğunuz için zaten aslında biraz da üç kitapla kapsayacak şekilde galiba konuşmamız gerekiyor. Peki kıyametin alametleri nelerdir? Şimdi ben baktığımda kabaca bildiğim kadarıyla bir deccal geliyor. Devleti veya dünyayı ele geçiriyor işte ve felakete sürüklüyor. Şimdi bizim laik kesim aslında buna baktığında hemen aa zaten var öyle biri diyebilirler. Hiç isimden bahsetmeyelim. Bu da bir kıyamet alameti mi acaba diyebilirler. Arkadan Mesih geliyor. En sonunda İsa geliyor galiba ona yardım etmek için bildiğim kadarıyla, ya da Mesih onun vücut bulmuş hali vesaire, bilmiyorum. Tartışmaları çok ince nüanslar var, onları da bilmiyorum. Peki bu durumda Deccal var mı? Mesih sizsiniz. Bu yüzden bu kıyamet alametleri de ortada var mı sizce?
Yani şimdi önce şunu hatırlatayım. Dinin konusuyla bilimin konusu farklı şeyler.
Dolayısıyla koronavirüs, deprem, tsunami ve diğer doğal afetler Tanrı'yla, dinle değil, bilimle izah edilmeli.
Çok doğru.
Yani hocalar da hasta olunca doktora gidiyor. Değil mi?
Doğru.
Okuyup üfleyerek kendilerini tedavi etmiyorlar.
Evet.
Yani her şeyi dinle izah etmek, dine de gereksiz yükler yüklemek sonucu doğuruyor. Bu sebeple işte koronavirüsü hakkında çıktı ne yapıyorsun, bir şey yapacak mısın gibi sorular, talepler geliyordu. Ben de bu konuda bilim adamlarının ne söylediğine bakın, Mesih'e değil bilim adamlarına bakın dedim.
Yani bana Mesih'e değil, bilim adamlarına bakın dediniz.
Çünkü bu işin dua tarafı hep vardır zaten. Doğal afetler, felaketler gelince, işte korona benzeri salgınlar gelince dua da çok önemlidir. İnsana güç verir, kuvvet verir, moral verir, değil mi?
Tabii doğru.
Hastalıklar karşısında dayanma gücü verir ama öncelik bilim adamlarına, doktorlara sormak, onların tavsiyesine uymaktır.
Anladım.
Benim hatırlatmak istediğim şey bu.
Ne güzel bir açıklama.
Yani depremi Allah'la, dinle açıklamanın bir anlamı yok. İşte Allah doğayı böyle yapmış zaman zaman. Yani bir deccal konusu var biliyorsunuz. Mesih, Mehdi, Deccal.
Evet.
Özellikle Müslümanlar bu üçüne inanırlar. Bir kere Mehdi diye bir şey yok. Mehdi gelmeyecek, boşuna beklemesinler.
Anladım.
Bu Mehdi inancı efendim işte Mesih gelecek, Mehdi ile buluşacak. Mesih Mehdi'ye tabi olacak. İşte Mesih Deccal'ı öldürecek filan. Evet.
Evet. O zaman peki şunu soralım. Herkes böyle panik halindeyken siz şu süreçte çok yakın bir zamanda kıyamet bekliyor musunuz?
Kıyamet yani Allah la yüseldir. Yani yaptıklarından sorumsuzdur. Dolayısıyla Allah kıyameti öne de alabilir, geciktirebilir de. Onun için bir tarih vermek doğru olmaz. Bir, tarih versek ne olacak? O tarihe kadar beklemek lazım.
Evet.
Bunun doğru olup olmadığını bilmek için. Yani bu anlamlı bir şey değil tarih vermek. Kaldı ki o gün geldiği zaman kimse o anı da göremeyecek çünkü evren bir anda yanardağ gibi patlayacak ve bu yok olacak, buharlaşacak yani. Dolayısıyla tarih önemli değil. Önemli olan Mesih'in gelmesi. Yani Mesih gelmişse kıyamet artık yakındır. Ama bu yakınlık bizim günlerimize göre değil, Allah'ın günlerine göre veya dünyanın ömrüne göredir bu yakın.
Yani Allah uzun ömür versin. Siz yaşadığınız sürece bir kere kıyamet o sürecin içinde olacak. Yani sizin yaşadığınız süre içinde olacak.
Yani
Öyle mi algılayayım?
hayır, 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 hayır. O kadar yakın değil. O kadar yakın değil. Bu konu çok detaylı. Hatta İsa gelecek 1000 yıl efendim çok güzel cennet gibi bir dünya olacak filan gibi de şeyler vardır kitaplarda.
Başka zaman.
Yani bu kadar yakın değil yani.
Peki. Peki çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere.
Estağfurullah. Peki, görüşmek üzere.